Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir hafta başlangıcı ve sizlerle beraber piyasaları yorumluyoruz. Piyasalarda aşırı derecede bir F U D dalgası oluştu. Yani insanlar artık battık, spotta lik olduk şeklinde söyleyen birçok yatırımcı var. Acaba bu şekilde mi arkadaşlar, yoksa son videomuzda söylediğimiz gibi artık bıçak kemiğe dayandı mı? Hepsini sizlerle beraber analiz edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar Twitter kanalımızdan sürekli sizlere paylaşımda bulunuyorum. Özellikle dün gibi piyasanın zor olduğu zamanlarda altcoin market cap dip seviyede görünüyor şu anda demiştik ve bu grafikte baktığımızda gördüğünüz gibi beyaz çizgimize çok çok yaklaşmıştı. Dün bu tweet'i özellikle arkadaşlar on dört saat öncesinde paylaşmıştık. Bugün videoyu çektiğim saat şu anda pazartesi günü öğlen saat on iki ve baktığımızda altcoin market cap buradaki çizgimizde, yani beyaz çizgiden yukarı nihayet kendisini attı. Bugün bir yükselişli güne başladık ve haftanın yeşil geçmesini umuyorum. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımızda Bitcoin'in dirence takıldığını gözlemliyoruz. Bitcoin'de doksan beş bin yedi yüz elli iki dolarda bir direnç noktamız var. Burayı kırmayı deniyor şu anda. Fakat son üç günlük mumlara baktığımızda burayı kıramadığını gözlemliyoruz. Zaten iki gün hafta sonuydu, yani cumartesi pazar bildiğiniz gibi piyasadaki hacimler gitgide azalıyor ve hafta içinde genelde hacim biraz artıyor. Ama insanların korku seviyesinden dolayı nakitte bekleyen de birçok yatırımcı var şu anda baktığımızda. Bitcoin'de direnç seviyemiz doksan beş bin yedi yüz elli iki dolar ve destek seviyesi seksen dokuz bin sekiz yüz elli iki dolarda bulunuyor. Bitcoin şu anda yukarıyı kırmayı deniyor. Burayı kırması da gerekiyor. Eğer kıramazsa çünkü aşağıdaki desteği test edebilir. seksen dokuz bin sekiz yüz elli dolardaki seviyeyi ve Bitcoin'in dominansına baktığımızda da dominansta güzel bir gelişme oldu. Haftalık kapanışı dominans destek seviyemizin altında kapattı. Yani yüzde elli dokuz nokta elli dördün altında kapattı ve şu anda dominans yüzde elli dokuz nokta kırkta. Bitcoin'in dominansı ne demekti? Bitcoin'in piyasa baskınlığı arkadaşlar. Altcoin'ler biraz daha şu anda ön plana çıkmaya başlıyor. Özellikle dominans düşmesiyle beraber Bitcoin fiyat düşüşleri altcoin'leri minimal derecede etkilemesi gerekiyor. Çünkü Bitcoin'in piyasa hakimiyeti çok çok yükselmişti ve bu piyasa hakimiyetinin biraz artık azalması gerekiyor altcoin'lere sıra gelmesi açısından. Hemen altcoin market cap'e bakalım. Altcoin market cap'e az önce de gösterdiğim gibi bizim yükselen trend çizgimizden dün tam milimetrik tepki aldı. Şurada kırmızı mumun iğnesine baktığınızda tam milimetrik olarak oradan yukarı yönlü hareket ettiğini gözlemliyoruz.
Şu anda altcoin market cap bir trilyon üç yüz milyar dolar seviyesinde. Bitcoin'in market cap'i de bir trilyon dokuz yüz milyar seviyesinde. Yani Bitcoin'in market cap'i şu anda altcoin market cap'ten altı yüz milyar dolar daha fazla değerde olduğunu gözlemliyoruz. E, teraziye baktığımız zaman denge hala Bitcoin tarafında görünüyor ama altcoin'lerin de baskınlığını artıracağını düşünüyorum ben. Çünkü çok çok aşağı seviyelerde, çok çok dip seviyelerde kaldı fiyatlar artık arkadaşlar. Hemen korku puanına baktığımızda da dün on puandaydık ve bugün on dört puana tırmandığını gözlemliyoruz. Yani dört puanlık bir artış var. Bu ciddi bir artış mı? Ciddi bir artış değil. Ekstra korku piyasada hala hakim. Yani piyasanın biraz yukarı yönlü yeşillenmesi gerekiyor ki insanların şu korku puanından çıkması gerekiyor. Zaten alımlarımızı gerçekleştirdik. Artık sepetlerimizi doldurduk. Bundan sonrasında yükseliş beklentim benim altcoin'lerde bulunuyor. Her ne kadar Twitter'da ya da birçok yerde artık altcoin'ler yükselmeyecek şeklinde birçok tweet okusanız da benim arkadaşlar analizlerime göre altcoin'lerde ben bir yükseliş bekliyorum. Hem de genel bir yükseliş bekliyorum. Çünkü altcoin'ler eğer yükselemezlerse piyasada yükselen coin'ler kalacaklar sadece. Yani Bitcoin bildiğiniz gibi A T H tazelemişti. Ethereum A T H tazelemişti. Yani piyasada saysanız beş on taneyi geçmeyecek olan altcoin kalır. Diğer altcoin'lerin hepsinden insanlar çıkar, umutlarını keserler. E bunu da market maker'lar ister mi? İstemez arkadaşlar. Bundan dolayı da altcoin'lerin geneline yansıyacak bir yükseliş bekliyorum. Özellikle zaten bu videomuzda sizlere üç adet de on x üzerinde artış beklediğim altcoin'e yatırım tavsiyesi olmamakla beraber paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de bunları değerlendirebilirsiniz isterseniz sepetlerinizde. Arkadaşlar Coin Market Cap'e de baktığımızda şu anda Bitcoin'in market cap'i az önce söylediğim gibi bir trilyon dokuz yüz milyar dolarda ve Ethereum'da da üç yüz seksen beş milyar dolarlık bir market cap var. Gerçekten arada devasa bir uçurum oluştu ve bu uçurum Ethereum dominansıyla Bitcoin dominansına da yansıyor şu anda baktığımızda. Bitcoin'in dominansı yüzde elli dokuz nokta otuz dokuz iken Ethereum'un dominansı bugün yüzde birlik bir artış yaptı. Gördüğünüz gibi Bitcoin dominansı düşerken Ethereum dominansı şu anda artıyor ve yüzde bir nokta yetmiş sekizlik artıştan yüzde on iki nokta sıfır üçe Ethereum'un dominansı tırmandı. Ethereum'un dediğim gibi biraz daha fiyat yükselişini hızlandırması gerekiyor. Şu anda üç bin iki yüz dolarda ve buralar artık Ethereum için dip fiyatlar olabilir. Tether üçüncü sırada, X R P E T F söylentileriyle beraber biraz daha güzel tutunuyor.
iki nokta yirmi altı dolarda, B N B dokuz yüz otuz beş dolar, bildiğiniz gibi bin iki yüz dolarlara kadar tırmanmıştı. Şu anda dokuz yüz otuz beş dolara geri çekildi. Solana'da da yüz kırk dolar seviyelerinde bulunuyor. Şu anda arkadaşlar majör coinlerde aslında Solana ve Avax'ta çok güzel fırsat olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Chainlink de aynen bu kategoriye giriyor. Link'te on dört dolara geri çekilme var ve on dört dolar güzel bir seviye Link için, yeni giriş yapacaklar için. Solana'da yüz kırk dolar gayet güzel bir seviye yeni girişler için ve Avax'ta da arkadaşlar şu anda on beş nokta altmış dolar seviyesinde gayet güzel. Zaten bir önceki videoda dokuz dolar seviyeleri Avax için mükemmel seviyeler demiştim. Şu anda da on beş nokta altmış dolar seviyesinde. Bu da aslında çok çok yüksek fiyatlar değil Avax açısından baktığımızda. Arkadaşlar az sonra sizlere az önce bahsettiğim on x beklediğim üç tane altcoin'i vereceğim. Videomuza kaldığımız yerden devam ettiğimizde de Coin üç yüz altmıştan baktığımızda şu anda piyasanın komple genelinin kırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Fakat hafta içerisinde ben özellikle Amerika'dan gelecek olumlu verilerle beraber arkadaşlar piyasaların yeşile döneceğini düşünüyorum. Şu anda X R P'nin, Solana'nın, Leo'nun, O K B bildiğiniz gibi O K X borsasının token'ının ve E N A gibi, Uniswap gibi tokenlarda yeşil olduğunu gözlemliyoruz. Onlarda da çok çok cüzi artışlar var. Yani çok çok ciddi bir artış yok. Şimdi videomuzun asıl konusuna geçelim arkadaşlar. on x ve üzeri beklediğim üç projeyi sizlerle paylaşıyorum. Bir tanesini aslında az önce sizlere söylemiştim. Expert Token olacak. Az sonra da inceleyeceğiz. Ve bu üç token'dan bir tanesi E V A Protokol arkadaşlar. Şu anda marketlerine baktığımızda Binance Alpha'da, Gate nokta i o'da, M X C'de, BingX'te, Bitmart'ta, yani birçok borsada bulunuyorlar. Binance borsasında aynı zamanda vadeli işlemleri de açık. Fakat ben spot'tan yatırım yaptım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi E V A Protokol on üç dolara kadar tırmanmıştı. Dolaşımdaki adetinin az olması beni kendisine çeken en önemli etmenlerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi Ton ağındaki bir numaralı kredi verme protokolü şu anda E V A Protokol ve altı nokta altmış bir milyon adet dolaşımda var. elli milyon adet maksimum arzı var. Dolaşımın haricindeki token açılımları uzun zamanlara yayılmış şekilde ve ciddi bir enflasyonist baskı oluşturmuyor token'da. Bu token'da da son zamanlarda bir hacim birikmesi var arkadaşlar. Baktığımızda market cap'i dokuz milyon dolar ama yirmi dört saatlik hacim yirmi üç milyon dolar. Özellikle Binance'daki futures işlemlerdeki hacimi doksan milyon doların üzerine çıktı. Burada E V A'da bir hamle görebiliriz. Yani on dolar seviyelerine bir tırmanış görebileceğimizi düşünüyorum ben. Ve bu şekildeki bir tırmanışta da en az altı yedi x gibi bir kazanç sağlayabilecek coinlerden bir tanesi. Ama çok çok uzun vade tutmayı düşünmüyorum ben. on dolar seviyelerinde pozisyonlarımı kapatmayı düşünüyorum. Yani dokuz on dolar seviyeleri bana gayet güzel kar verecektir spot piyasada özellikle.
Ve bir diğer coin'imize geçtiğimizde sizlerle de Twitter'da paylaşmıştım. Backstage Coin arkadaşlar, B K S token artık listelendi. Ben bu token'a ön satışından girmiştim. R V A Inc platformundan ve ciddi adette ön satıştan bir token aldım. Şu anda claim ettiğim tokenları da satmıyorum ve biriktiriyorum. Yani ciddi manada bir coin olacak arkadaşlar sekiz ay içerisinde elimde ve bu projenin geleceğine de güveniyorum. Çünkü market cap'i çok çok düşük arkadaşlar. Şu anda elli dokuz bin dolar market cap var. Belki de C E X borsalarında, yani merkezi borsalarda listeli olup da en düşük market cap'e sahip olan proje olabilir. elli dokuz bin dolar market cap var. yirmi bin dolar yirmi dört saatlik hacim var. Aslında bu token listelendikten sonra bir süre bıraktılar fiyatı ve sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolara kadar geri çekilmişti. Şu anda token sıfır nokta sıfır yedi yüz kırk yedi dolarda. Zaten ben de ön satıştan alırken sıfır nokta sıfır yediden aldım arkadaşlar. Ve şu anda claim ettiklerimi dediğim gibi uzun vade olarak tutuyorum. Çünkü B K S token ne yapacak diye sorabilirsiniz. B K S token arkadaşlar şu anda birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor ve bu etkinliklerden de arkadaşlar gelen gelirleriyle token alıp yakacaklarını söylüyorlar. Ekibi tamamen şeffaf, web sayfalarını inceleyebilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar sponsor yok ama videoya mecbur tanıtım diye ibare koymak zorunda kalıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye'deki yasalardan dolayı. Fakat bu coinler tamamen benim kendi tespit ettiğim coinler. Zaten E V A'yı da Twitter sayfamızda sizlerle paylaşmıştım. Herhangi bir sponsorluğumuz yok. Backstage'den de yok arkadaşlar. Sadece market cap'inden dolayı, kendim ön satışına girdiğimden dolayı ve ileride beklentim olduğundan dolayı şu iki sıfırı silse bizlere yüz x kazanç verir. Buradan bir sıfırı silse bizlere minimum on x kazanç verir. Bu da gayet güzel bir kazanç aslında şu anda şu kötü piyasada. Ve marketlerine baktığımızda da M X C'de ve Kraken'de, Uniswap'ta bulunduklarını gözlemliyoruz. Son token'ımıza geldiğimizde de kanalımızın göz bebeği Expert Token arkadaşlar. Expert Money şu anda marketlerde K C X'te, M X C borsasında listeli ve üç yüz bin dolarlık bir market cap var. Buradan zaten üç milyon dolarlık bir market cap'e gitmesi demek otomatikmen on x yapması demek. Zirve fiyatı bildiğiniz gibi sıfır nokta sıfır beş dolar seviyeleriydi ve şu anda bu fiyattan önüne bir sıfır attı. Aralık ayında dediğim gibi elli milyon adet token yakımı gerçekleşecek ve Expert Token bu kadar fiyat düşüşüne rağmen ilk çıktığı fiyattan şu anda yüzde iki yüz altmış hala yukarıda. İlk çıkış fiyatını da buradan arkadaşlar CoinMarketCap'te ve CoinGecko'da all time low seviyesinden de görebilirsiniz. sıfır nokta üç sıfır on bir dolardan çıkmıştı. Şu anda hala yüzde iki yüz altmış üzerinde yer alıyor.
En yakın zamanda proje üst seviyelere tırmanacağını söyleyebilirim sizlere. Yapılan anlaşmalarla beraber ve Expert Token yatırımcılarına şunun müjdesini de vermek istiyorum. Piyasada şu anda tamamen holderlar kaldı. Yani al sat yapan kesim kalmadı. Şu anda arkadaşlar emin olun benim elimde de bir adet token olmadığından dolayı market maker bile likidite istediği zaman şu anda token yok. M X C borsası bildiğiniz gibi Expert Token'da likidite artışı istedi. Expert Token eklenmesini istedi. Ama şu anda tamamen holderların elinde olduğundan dolayı ve holderlar token'a sıkı sıkıya sahip çıktığından dolayı piyasada dolaşım neredeyse kalmadı. Bundan dolayı da arkadaşlar ilerleyen zamanlarda elli milyon adet yakımdan beraber çok çok ciddi miktarda piyasada arz kıtlığı yaşanacak ve bu da otomatikmen fiyata yukarı yönlü yansıyacak etmenlerden bir tanesi. Piyasanın önemli haberlerini de bir inceleyelim sizlerle beraber. Korku endeksi çakıldı. Bitcoin sahiplerinin panik satışları derinleşiyor. Bitcoin yeniden yüz bin doların altına düşerken yatırımcı hissiyatı Mart'tan bu yana en düşük seviyeye indi. Korku ve açgözlülük endeksi aşırı korku sınırında, balinalar dört yüz bin Bitcoin sattı deniyor. Gördüğünüz gibi bu şekildeki F U D haberler ne kadar fazla çıkarsa ve korku puanı ne kadar dipteyse o zaman arkadaşlar bilin ki bu işin şafağı gitgide yaklaşmış demektir. Yani yükselişler gitgide yaklaşıyor demektir. Alttan satmayanlar ileride bu işin kaymağını yiyeceğini söyleyebilirim. Fed'den soğuk duş, faiz indirimi umudu sönüyor, kripto paralar kan kaybediyor şeklinde yine F U D oluşturucu bir haber arkadaşlar. Fed'in temkinli duruşu Aralık ayında faiz indirimi umudunu düşürdü. Bundan dolayı da kripto paralarda bir düşüş var şeklinde yine haberlerden bir tanesi. Bir tane de güzel bir haber vereyim sizlere. Ayı piyasası bitiyor iddiası, piyasada korku zirvede ama umut artıyor. Kripto duyarlılığı aşırı korkuya gerilerken Bitwise'ın C E O'su piyasanın dip sürecini tamamlamak üzere olduğunu söyledi. Ben de aynı bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu haber tam benim aslında şu anda kripto para piyasasını gördüğüm şekli anlatıyor. Yatırım firması Bitwise'ın C E O'su Hunter Horsley'e göre Ekim ve Kasım ayındaki sarsıntının varlık fiyatlarını aşağı çekmesi ve yatırımcı duyarlılığını çökertmesine rağmen kripto piyasasının uzun vadeli temelleri umut verici görünüyor ve yayınlamış olduğu tweette de Bitcoin E T F'lerinin ve yeni yönetiminin lansmanından bu yana yeni bir piyasa yapısına girdik. Yeni oyuncular, yeni dinamikler insanların alım satım yapması için yeni nedenler getiriyor diyor. Tamamen ben de bu şekilde düşünüyorum. Artık altcoin'lerde dip seviyelere geldiğimizi düşünüyorum. Çünkü hem Bitcoin'in dominansının düşüşte olması ve haftalık kapanışı bu şekilde yapması, Ethereum'un dominansındaki bugün artış, Bitcoin'in dominansındaki bugün düşüş, yani Bitcoin ve altcoin'lerin arasındaki uçurumun biraz açılmaya başladığını bana gösteriyor.
Coin Market Cap'te de baktığımda insanlar aşırı satımdan biraz da alıma doğru ortalandığını gözlemliyoruz. Altcoin sezonunda da ibrenin Bitcoin tarafından biraz altcoin'ler tarafına kaymaya başladığını gözlemliyoruz. Yani buralar artık dip fiyatlar olabilir. Bundan dolayı artık son raddeye sizler de geldiniz. Bunu biliyorum arkadaşlar ama umutlarımızı kaybetmiyoruz. Çünkü bu piyasada bildiğiniz gibi umut her şey demek. Yani artık bu piyasadan bir şey olmaz şeklinde düşünen insanlar elindeki altcoin'lerini satıp çıkabilirler. Umutlarını bu kadar yitiren insanlar. Ama ben sepetlerimin tamamını elimde tutuyorum. Hatta şu anda all in altcoin'lerdeyim. Bunu da sizlere bir tweetten duyurmuştum. All in arkadaşlar şu anda AVAX, Eigen gibi tokenlara geçtim. Kısa vadeli olarak da E V A token'dan ciddi bir miktarda alım yaptım. Bu token'da da hedefim dediğim gibi az önce on dolar seviyelerinde pozisyon kapatmayı düşünüyorum. Daha sonrasında buradan ettiğim karla da tekrardan AVAX'a, Eigen token'a, Layer Zero gibi tokenlara elimdeki ekleme yapmayı da düşünüyorum. Bunu da sizlere uzun vadeli planımda söyleyebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoya beğeniler çok çok az geliyor. Videolarımız çok çok izlenmesine rağmen. Arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız da bizleri çok mutlu edersiniz. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.